Öldürmesi.
Şimdi bak burada ok burayı işaret etmiş.
Ben öldüm orada. Önemli ben.
Elbiselere değmememiz gerekiyor diyecektim. Değdim.
Ben değmedim. Geçiyorum.
Hadi bakalım.
Nereye? Ben geldim ya. Bir arkasındaydı.
Yatağın üstünden gidiyoruz.
Ben geçtim. Bakıyorum. Bak buradayım. Merhaba merhaba.
Ben de geçiyorum. Şu an iyi gidiyorum.
Anne.
Seni gördüm, sen geçemedin.
Aa, ben öldüm tabii ki de.
Buradan çok dikkatli. Ha, checkpoint alıyorum.
Aldın.
Aa, merdivenlerde lazer var. Evet, sen doğru söyledin.
Merhaba.
Biraz zor yapmışlar oyunu orada.
Artık kutu koyuyor.
Yine her yerde kıyafet var. Bu ne?
Nerede?
Baksana buralarda hep kıyafet var. Şöyle deneyeyim.
Ben büyük zaten görmüştüm. Bu bebeğin ne kadar?
Hayır.
Telefonunu çağırayım.
Checkpoint. Ha, tamam, burada almışım checkpoint.
Ben de almışım. Aldım.
Ha. Checkpoint. Süper. <gasps> Aa, kırmızı.
Bu ne?
Tabii ki lazer o.
Hangi?
Hayır. Her yere bir şey koymuşlar ama geçmek çok zor.
Aa, ben döndüm ben.
Aa, bak buraya çıkabiliyormuşum.
Nereye?
Tamam, ondan sonra da atlayalım. Buradan oraya atlayayım. Buradan oraya, buradan oraya. Oh. Dolabın üstüne çıkmam gerekiyor.
Ben
Nasıl çıkılıyor bu dolabın üstüne?
onda bir düzgün duyak yok. O gel.
Regal. Ha, tamam, checkpoint aldım. Oh.
Ben de aldım.
Buradan nereye gideceğim? Olmadı. Ve hop, tamam. Şimdi o yerde, her yerde yine bir şey var ama.
Ne var?
Çok koymuşlar ya.
Çok bir şey
Bir sürü koymuşlar, evet.
Evet.
Şimdi nereye gideceğiz? Herhalde tekrar yukarıya mı çıkacağız buradan da?
Kesin anı nasıl kullanıyor?
Bebek karşına çıkarsa ben şuraya tamam.
Şimdi boşuna mı çıktım ben buraya? Evet, boşuna çıktım.
Bebek varsa bir yerde o sana doğru gelse ben şuraya.
İmdat, çıkamıyorum ben buradan. İmdat, imdat.
Ama ben ona çıkıyordum önde.
Yukarıdan çıkabiliyoruz mu acaba? Oradan oraya atlasam.
Ne oluyor?
Buradan geçemiyorum. Bak burası dolu. Nasıl geçeceğim buradan?
Önce bak. Bütün tarafına önüme bir yeri varsa oradan geçme.
Oradan geçseydim oluyor mu? Orada ne var? Ay, yukarıdan deneyeceğim tekrar. Mecbur.
Sessiz konuşuyorsun.
Duvardan gidebilir miyim sence?
Duvarı dinle.
Gidemiyorum. Aa evet, duvardan gidiliyor.
Düştüm orada.
Checkpoint alayım. Tuvaletin içine mi yapmışlar checkpoint'ı? Şimdi buradan gösteriyor. Kim şu dolaba çıkabilir miyim acaba?
Dinle.
Bunları koymuşlar buraya ama.
Oldu.
Hah, şuradan. İmdat.
Soldan şöyle.
Checkpoint'ı aldım ve aynı yere geldim. Nasıl oluyor bu iş? Yok, aynı yer değil.
Annemiz.
Aynı yer. Bu merdivenlerden inmiştik. Ha, kapalı burası o yüzden. Halı da Mert, halıda da ölüyorsun. Aklında olsun oraya gelirsen. O zaman böyle gideceğiz mi yoksa şöyle gideyim.
Sen koltuğunu aldık.
Şöyle. Burada yol kapanıyor.
Ne?
Nasıl yapacağım? Aa, orada checkpoint var. Öbür türlü gitmem gerekiyordu o zaman.
O da oraya gidiyor siz.
Evet. Checkpoint aldım. Tamam. Burada ne yapacağım? Dolabın kapağının üstüne mi çıkacağım?
Nasıl kapıyı?
Kapağın üstüne çıktım. Ve gidiyorum. Aa, halının üstüne çıktım. Aa, ben nasıl bu hatayı yaptım? Unuttum halıyı ya.
Unutma hayır.
Vallahi unuttum.
Kesin başka bir adasına haka.
Yok, yakalayamaz. Neden öldüm ben şimdi ya?
Kesin dolaba değdin.
Dolaba mı değdim? Dolaba değmemem mi gerekiyor?
Kesin öyle.
Benim niye haberim yok bu işten? Demek ki şuraya kadar mı sadece gidebiliyorum? Evet, buraya kadar gidebiliyorsun. Buradan sonra nedense bilmiyorum, ölüyorsun.
Ha, buraya gitmeyiz Yasin.
Buradan sonra inmen gerekiyor.
Ha, buradan gitmeyiz gerek.
Buradan checkpoint.
Gerçekten zorlandığım bu ana kadar gerçekten bir oyun yani. Zorlandığım bir oyun.
Dur yapayım.
Şuraya bir checkpoint koysanız. Hah, merdivenler de var. Tamam. Süper. Lazere değdim merdivende.
Orada da ya şey var.
Evet, çok zor bir oyun değil mi? Hiç bu kadar bir oyunda öldüğümü hatırlamıyorum yani. Hı. Aha. Niye? Niye öldüm ya burada ben? Bunların üstünden gitmem gerekiyor demek ki.
Ama kesin çok zor burası.
Çok mu zor?
Ne yapmayız gerek? Sen nasıl buraya geçtin?
<laughs> Valla nasıl geçtiğimi ben bile bilmiyorum yani.
Ne yap?
Bir şekilde geçtim.
Buraya atıyoruz.
Kaç kere öldüm ama geçerken biliyor musun?
Yaparsın bana.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Mobilyaların üstünden geçmem lazım. Bu mobilyaları kim böyle koymuş ki?
Kesin o bebek. Misafir gelmiş.
Yani böyle mi koyulur mobilyalar? Allah aşkına.
Aa, öldüm.
Yerde hep halı var. Yere geçemiyorum. Nereye gideceğim? Ha, burada bir şey var.
İp. Kafası değil.
Siyaha değdim.
Ne oldu?
Ya her yere bir şey koymuşlar. Her değdiğin yerde ölüyorsun. Bu ne biçim bir iştir? Bakayım önce nasıl gidebilirim. Evet, tek çözüm o. Ama siyaha değmemem gerekiyor.
Aa, düştüm. Bana.
Aha.
Ne oldu?
Bu sefer de ocağa değdim. Şuraya değdim. Dedim belki siyah değmemem gerekiyor ama siyah değmeden de öldüm yani. Demek ki siyahın üzerinden gitmem gerekiyor. Aha. Çok güzel.
Geçemedim ya, buna sinir oldum şimdi.
Niye onu ataya böldün?
Yani sonuna kadar oynayamayacağım gibi geliyor bana. Ama sabrımla oynuyor bu oyun. Gerçekten. Bunu kim yapmış? Bu oyunu kim yapmış?
Kesin o.
Niye böyle zor yaptınız arkadaşım?
Kesin bebek yapmış. Bebek yapmış. Bebek nasıl kötü? Böyle.
Gerçekten kim yaptı bu oyunu? Kim?
Kesin bu bütün insanlar, bütün. Bütün insanlar yapmış. Bütün.
Hadi geçtim. Hadi checkpoint aldım. Gözümüz aydın. Ben niye böyle itiliyorum?
İtilme kendini.
Aha, dolabın içine girdim.
O
Ondan sonra nereye girdim?
ne güzel gari.
O nereye geldim?
O resimdeki yere geldin.
Kapı açılmıyor.
Kesin orada bitiyor. He?
Bilmiyorum, bitiyor gibi oyun ama nereye gideceğimi de bilmiyorum açıkçası. Odasına geldim yani ama çıkış var mı buradan?
Ev, ev, ev.
Eve mi?
Ne? Bütün tarafın
Yani ölmüyorum da artık. Kazanmış gibiyim yani.
kayboluyor.
Kazandım mı sence? Ama kapı da açılmıyor.
Bekle biraz o zaman. Ne yapıyorsun?
Ölmüyorum. Hiçbir şekilde ölmüyorum.
Beni bekle orada. Orada tamirci Merdo geliyor. Tamirci Merdo.
Arkadaşlar ben bu oyunu kazandım mı şimdi yoksa bir yere